Hepinize merhaba. Bugün PK XD'de yeni gelen güncellemedeki bütün kutuların, yani 7 tane gizemli kutunun yerini göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yanlış başladım yine ama neyse. Abone olmayı ve videoma like... Yine yanlış diyorum. Kanalıma abone olduysanız ve videoma like attıysanız hemen geçiyoruz. Sonunda. Evet, şimdi birinci kutumuza gidiyoruz.
Şu kulenin arkasını biliyorsunuz zaten. Genelde bütün kutuları
İlk oraya falan koyuyorlar. Evet. Bunu bir alıyorum. Bu birinci kutumuzdu. Evet. İkinci kutuya geçebiliriz. Evet. ikinci kutumuz sahilde olduğu için sahile geldim. Evet. Şimdi buradan suya dalıyoruz.
En dipte bir tane olması gerekiyor. Evet, robotun yanında. Evet.
Bu ikinci kutumuz. O zaman hazırsanız üçüncü kutuya geçebiliriz. Evet, şimdi üçüncü kutumuzun yeri bu yeni gelen evin... Yok, bu ev değil, bir dakika. Evet, yeni gelen evin içinde. Hı. Şimdi buradan ilk başta ikinci kata gidiyoruz. Sonra ikinci kattan üçüncü kata gidiyoruz. Bir dakika, gidemedim. Hı, tamam. Şimdi buradan ileri gidip şöyle sağa döneceğiz. Evet. Hazırsanız dördüncü kutuya geçebiliriz. Evet, dördüncü kutumuz şu yukarıdaki bölümde. Tam işte az önceki yeni evin arkası. Burada. Beşinci kutuya geçiyoruz. Beşinci kutumuz robotun arkasında. Şöyle. Evet. Altıncı kutuya geçebiliriz. Altıncı kutumuz robotun içinde. Şu sağ tarafta olması gerekiyor. Şöyle gideyim. Evet, burada. Ve son kutumuza gidiyoruz. Ve yedinci kutumuz geçenki güncellemede geldiği gibi yumurta koydukları yerdeki gibi yani.
Şu suyun altında ve en altta. Şurada.
Evet, son kutumuzu da aldık. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.